Ne durumlardayız? Hazırlıklar tamam mı?
Ne hazırlığı? Aslan kendi aramızda sade bir düğün olacak demiştik.
Sade sade. Merak etme. Sapsade.
Ya hayır ya, hayır ya. Oo! Ben Devin Akın olarak devam edeceğim hayatıma Hülya Hanım. Soyadınızı almayacağım. Aslan'la öyle anlaştık.
Ne? Oha!
Senin soyadını almak istemeyen bir kadının sana ne kadar sadık olabileceğini yaşayarak gör o zaman.
Sen neyi ima ediyorsun?
Cihan ben. Büyük abi.
Çok memnun oldum. Devin Akın ben de.
Allah mesut etsin.
Sağ olun.
Bu gece bu rezilliğinizi Aslan öğrenecek.